Merhabalar. Bilgi Paylaştıkça Çoğalır kanalına hoş geldiniz. İnsan vücudunda kalsiyumun 6 önemli işlevi var. Kalp ritminin düzenlenmesi, sinir sinyalleri arasında iletimin sağlanması, kas aktivitelerinin korunması, beyaz kan hücrelerinin yani bağışıklık sisteminin desteklenmesi, kanın pıhtılaşmasına yardımcı olması, hücrelerin çeşitli çalışmalarına destek vermesi. Biz farkında olmasak da herkeste kalsiyum eksikliği vardır. Bilim adamları bende kalsiyum eksikliği yok diyen dünyalı değildir demektedir. Özellikle hamileler doğum sırasında vücutlarındaki kalsiyumun %10'unu kaybederler. Bir yetişkinin günlük kalsiyum ihtiyacı 800 mg'dır. 500 mg besinlerden almış olsa bile 300 mg'lık bir açık kalır. İşte tam bu noktada dışarıdan takviye de alınmıyorsa beyin sinyal verir. Paratiroid bezine giden sinyal doğrultusunda kanda kalsiyum eksikliğim var mesajı iletilir ve kemikten kana kalsiyum taşınır. Yani kalsiyumu dışarıdan takviye almazsak vücut kendi içinde halleder. Çocuklar, gençler düşse kırık oluşmaz veya çok hızlı iyileşir. Ama yaşlılar düşse hemen kırık oluşur ve çok geç iyileşir. Çünkü yaşlılarda emilim düştüğü için kalsiyum eksikliği daha fazla gözlemlenir. Bu yüzden doktor hemen kemik erimesi teşhisi koyar. Şimdi seçiminizi yapın. Yaşlanıp kemik erimesi başlayınca doktora mı gideceksiniz yoksa bugün itibariyle takviye kalsiyumu kullanmayı tercih edersiniz? Daha fazla bilgi almak için bizi takip edebilirsiniz. Unutmayın, sağlık en büyük varlıktır. Sağlıkla kalın.